Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle eril dişil genel gündemine bakalım istiyorum. Ruh eşi, ikiz ruh yolculukları. Bakalım gerçekten bu yolculuklarda mıyız? Bakalım eriller ne durumda, dişiller ne durumda? Aklınızdaki kişiyle aynı frekansta mısınız? Bunları görelim. Size uyabilir de uymayabilir de, hiç sorun değil. Ben her zaman söylüyorum. Önemli ve değerli olan sizsiniz. Hayatın merkezinde her zaman siz olmalısınız. Kendi değerinizden asla ödün vermeyin. Bu yüzden yalnızca keyif almaya bakın, olur mu arkadaşlar? Şimdi her zaman olduğu gibi sırayla gideceğim. Önce erilin genel moduna bakalım. Sonra dişilin, sonra zihin enerjilerine bakalım nasıl çalışıyor. Olası geleceğe gidene kadar böyle senkron devam edelim istiyorum. Bir bakalım. Şöyle bir kartlarımızı elimize alalım, bir hissedelim. Öncelikle eril enerjinin içinde bulunduğu genel mod ne? Hangi durumda? Hmm. Şimdi eril enerjiye baktığım zaman aslında genel anlamda birçok şeyi kaybetmiş, kandırılmış, aldatılmış ve artık bu tuzağa düşmek istemeyen bir eril görüyorum. Bu iş yaşamında da bir takım hatalar yapıp bir, birileri tarafından dolandırılmış da olabilir. Yakın bildiği birisi yalan söylemiş de olabilir. Şu an e, bunun savaşını veriyor ve bunu öğrenmeye çalışıyor. Bunu öğrendiği zaman da daha aklı başında, daha stratejik hareket etmeyi planlıyor. Eril'in hayata genel bakışı şu anda bu. Şu an kaybettiklerini geri kazanmaya çalışan bir eril duruyor karşımda. Peki dişiller ne durumda?
Dişiller kendi değerlerinin farkına varıp e, içinde bulundukları gizemli durumdan sıyrılıyorlar. Belki de kendi gizemlerini yaratıyorlar. Bir mucize onların arkasından geliyor. Belki de kendileri mucizeler. Dişiller bu hayatta her şeyin mümkün olduğu kanısındalar. Kendilerini bulmaya çok çabalamışlar. Bu yolda çok yol kat etmişler ve kendilerini bulma yolundalar. Ben her iki tarafın da enerjisini aslında beğendim arkadaşlar. Birisi kaybettiklerini geri kazanma, birisi de kendini bulma yolunda. Peki zihin enerjilerine bakalım. Birbirlerine karşı zihin enerjileri ne durumda? Eriller dişil için ne düşünüyorlar? Zihinleri nasıl çalışıyor? Onlara karşı genel modları ne? Ha, şimdi erillere baktığım zaman dişil enerjiler için ikiz ruh, ruhunu çalıştırıyorlar. Sonsuz aşk, yeniden bir araya gelme, tutku. Eriller dişilleri ruh ikizi olarak görüyorlar. Ve ona giden yolda ki onları evleri gibi görüyorlar, o huzuru elde edebilmek için biraz daha kendileriyle baş başa kalıp ne yapmaları gerektiğini çözmeleri gerekiyor. Çok güzel, bakalım. Dişiller ne durumda?
Dişiller daha çok kendilerine yönelmişler. Zihin enerjilerinde de biraz yalnızlık çalıştırıyorlar. Bir şeylerin farkına varmak, kendilerine yeniden inanabilmek için inzivaya çekilmişler ve kendilerini besliyorlar. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Dişiler adına söylüyorum, bu çok güzel bir şey. Peki, gelelim kalbe. Kalpte neler olup bitiyor? Şimdi erillerin kalbine baktığım zaman bir şeylerin ortaya çıkmasını, bir haberleşmenin olmasını çok istiyorlar. Sanki dişili kaybetmiş hüznüne kapılmışlar. Kalplerinde huzuru bulabilmek için öncelikle bu iletişimi gerçekleştirmeleri gerektiğini hissediyorlar. Devam ediyorum kalple. Kalpte harekete geçme isteği çok fazla. Bu üzüntünün nedeni sanki dişillere hiçbir zaman ulaşamayacaklar hissine kapılıyorlar eriller. Bir dönüşüm geçirmeleri gerektiğini düşünüyorlar. Ve huzuru ancak aşık oldukları dişille bulabileceklerini biliyorlar.
Bakalım dişillerin kalbi ne diyor? Dişiller ruhsal bir yolculukta olduklarının farkındalar. Bunu kalplerinde de hissediyorlar. Bunun masumiyetini de biliyorlar. Bütün duyguları saf ve temiz. Ve o buluşmanın gerçekleşeceğine de inanıyorlar kalplerinde. Biraz ilahi zamana teslimiyet söz konusu dişillerde. Devam ediyorum dişillerin kalbiyle. Dişiller netliğe kavuşup bir kavuşmanın yaşanacağını biliyorlar ve bu kavuşmanın da gerçek anlamda bir birleşme, bir tamamlanmayla olacağını hissediyorlar. Sanki evlilik yolları açık gibi, sanki bir yola girdiklerinde o yol tamamen onların istediği mutlulukta olacakmış hissini yaşıyorlar. Ki bunu yaşamaya devam etsinler. Sanki erilden gelecek bir mesajla da bir karar verecekler. Evet, ben doğru yoldayım ya da hayır ben doğru yolda değilim gibi. Şimdi gelelim ortak geleceğe. Bakalım ortak gelecekte kartlarımız bize neler söyleyecek?
Evet, geldik olası geleceğe. Şöyle bir kartlarıma bakıyorum arkadaşlar. Bakalım kartlar bizimle ne konuşuyor?
Bir başlangıç söz konusu. Bir barışma olabilir, bir telafi olabilir. Ama sağlam bir başlangıç olacak, istikrarlı bir başlangıç olacak. Eriller umutsuz bir şekilde bir haber göndermek istiyorlar. Bunun kararını, kararına varmışlar. Ancak e, dişillerin beklediği şey erillerin kendilerini biraz daha kanıtlayabilmeleri. Minimum dört aydır sanki dişiller bir şeyler için çabalıyorlar. Biraz kendini göstersin, biraz bana hak versin. Bir ayrılık yaşanmış olabilir, iletişimsizlik olabilir. Bu iletişimsizliği ortadan kaldırabilecek herhangi bir hamle bekliyorlar. Her iki tarafın da gururundan ödün vermediğini, birbirlerine ulaşamadığını görüyorum ben. Köklü bir bağ var aralarında, ruhsal bir bağlantı var. Ama bunu gerçekleştirebilecek kadar güçlü hissetmiyorlar kendilerini. Korkularıyla yüzleşip biraz daha cesaretle hareket etmeleri gerekiyor. altı gün, altı hafta içerisinde bir araya gelinip bir konuşma yapılacak. Biraz karşılıklı atışma olabilir çünkü arada bir ihanet söz konusu. Ama sonuçta bu olay tatlıya bağlanacak ve ilişki adına yaşanılan her ne varsa sil baştan yeniden başlanacak. Şu an bu durumu kabul edip her şeyin ilahi planın elinde olduğunu ve bir sebeple bir şeyleri öğrenmeniz gerektiği için bunları yaşadığınızı unutmamanız gerektiğini söylüyor kartlar. Sadece güvenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Güvenin ve her şeyin çok daha güzel olacağına inanın. Karşılaştığınız rekabet, kendinizi savunma içgüdüsü, kendinizi kanıtlama isteği aslında hep içinizdeki o benlik duygusundan, o yenemediğiniz egodan kaynaklı olduğunu unutmayın arkadaşlar. Hem eriller hem dişiler için geçerli bu. Gurur yaparak, egomuzu besleyerek hareket edemeyiz.
Bu ilişkide bir başlangıç var, istikrarlı bir başlangıç var. altı gün altı hafta içerisinde gerçekleşecek olan bir konuşmayla sanki buna yine sizler karar vereceksiniz. Eğer güvenmeyi öğrenebilirseniz, eğer güvenebilirseniz, bir daha umutsuzluk yaşamayacağınıza ikna olursanız bu ilişkiyi bir yerlere taşıyabilirsiniz. Çünkü bir barış çubuğu uzatılacak. Bir pişmanlık söz konusu. Bu pişmanlığı gidermek adına bir iletişim meydana gelecek. Şimdi kartlara baktığım zaman genel olarak toparlarsam şayet her iki tarafta kendi ruhsal yolculuğunu tamamlayabilmek için uğraşıyor. Farkında olarak veya olmayarak. Ben her iki tarafın da aslında biraz daha farkında olduğunu düşünüyorum. Biraz daha hissettiğini düşünüyorum. Çünkü enerjilere yoğunlaştığımızda gördüğümüz şey her iki taraf da kendisini inzivaya çekmiş ve kendisini bulmaya çalışıyordu. Kendi ruh eşini, kendi ikiz ruhunu, bir şeyler yapabileceğini, potansiyelini biliyordu ancak nasıl yapacağını bilmiyordu. Ortak geleceğe geçtiğimiz zaman ise bunun için adımlar atılacağını ama yine gururun ön planda olacağı adımlar olduğunu gördük. Eğer bu gururu, sürtüşmeleri, güç kavgalarını bir kenara bırakıp kendi saf sevgimizle, benliğimizle bir araya gelebilirsek, evet bu ilişki bir üst seviyeye çıkabilecek potansiyele sahip. Çünkü ruhsal bağı kuvvetli. Bu karmik partneriniz de olabilir arkadaşlar. Ruh eşiniz de olabilir. Ruhsal kavramlarda her zaman için şu vardır. Bize bir şeyler öğretirler. Ya öğrettikten sonra kalıcı hale gelirler ya da giderler. İkisinden biri. İlla bir araya gelince tamamlanma, sonsuza kadar beraber mutlu olma gibi bir durum söz konusu değildir. Bize ders niteliği olsun, bize bir şeyler öğretsinler, bizim ruhumuzu yükseltsinler diye de hayatımıza girer ruh eşlerimiz.
Bizim önce bunu kavramamız lazım. Ben o yüzden diyorum, hayatın merkezinde siz varsınız. Bir başkası değil. Bu yüzden hayatınıza aldığınız insanları ben ikiz ruhum olarak görüyorum, ben bu yolculuktayım, çok acı çekmeliyim tarzında düşünmeyin. Siz mutlu olmalısınız. Mutlu olmayı öğrenmelisiniz. Nasıl mutlu olacağınızı öğrenmelisiniz. Kendinizi nasıl sevebileceğinizi öğrenmelisiniz. Acı çekmeyi değil. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Ben hepinizi çok seviyorum. Lütfen siz de kendinizi çok sevin, olur mu? Lütfen kendinizi asla ihmal etmeyin. Şimdilik benden bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.